Evet, merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte internetten nasıl para kazanılır ve bu parayı nasıl Google Play kod yapılacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar, önce uygulamayı indiriyoruz, aşağıda linkte var. Balıktan oltamızı atıyoruz. Şöyle ne var ne yok topluyoruz. En iyi balıkları topladığımız için direkt çekti. Şöyle 300 puan kazandık. Tekrar oltamızı atıyoruz ve güzel balıklar çekmeye çalışacağız. Şunları toplayalım derken arkadaşlar bazen böyle kasıyor çünkü uygulama araya reklam atıyor. Ben bu reklamı izleyeyim geleyim hemen. Evet. Topluyoruz. Hepsini aldı. Tekrar atıyoruz oltayı. Topla. Ne var ne yok topla. Evet. En iyi puanlı balıkları topladık. Arkadaşlar, şimdi size şöyle söyleyeyim. Bayağı bir puan biriktirmeniz lazım. Yaklaşık bir 20.000 puan biriktirirseniz 25.000 puan biriktirirseniz 25 liralık Google Play kod alıyorsunuz. Şu an Google Play kodları nasıl alacağınızı birazdan göstereceğim. Şimdi gelelim Google Play kodları nasıl alacağımıza. Reklam geldi, izleyeyim ben. Evet arkadaşlar, göstermem için 500 abone olacağım. Çünkü ben size bir şey veriyorum, karşılığını da almam lazım. 500 abone olduğumda bu parayı nasıl Google Play koda çevireceğimi göstereceğim. Öncelikle yapmanız gerekenler bu videoya kalp atın, like atın yani ve YouTube kanalıma abone olun. 500 abonede bunu nasıl Google Play kod yapacağınızı göstereceğim. Hepsi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın.